Bu yıl şubat ayında hububat ekili alanlarda bir takım gözlemlerimiz oldu. Hububat üreticisi taban gübresi atamadı. Hububatın tam gelişeceği dönemde şubat ayında çiftçilerimizin yüzey gübresi kullanmasıyla beraber bitkilerin daha iyi gelişeceği ve rekoltenin yükseleceğini söyledik. Bununla ilgili de iktidara yüzey kullanmak isteyen, gübresi kullanmak isteyen çiftçilerimize %50 hibe desteği verin. Çiftçilerimiz tam hububatın gelişeceği zamanda bu gübreyi versin ki bitkiler daha iyi gelişsin, rekoltemiz yükselsin. Aksi takdirde hububat ithalatımızın %90'ını gerçekleştirdiğimiz Rusya ve Ukrayna'nın savaşması neticesinde biz hububatta sıkıntı yaşarız ve insanlarımız 5 liraya ekmek tüketmek zorunda kalır dedik. Bugün geldiğimiz an itibariyle şu anda İstanbul'da bir tane ekmek 5 lira. Buradan bir kez daha sesleniyorum. İnsanlarımız ekmek alamıyorlar. Çocuklarının karnını doyuramıyorlar. Özellikle tarımı planlayın diyoruz. Çiftçiyi destekleyin diyoruz. İnsanlarımız bir tane ekmeğe muhtaç olmasın diyoruz.